Hocam ben artık dayanamıyorum, fişi çektim. Hocam ben internetin kablosunu çıkarttım. Hocam ne yapayım ya, mecburen şarj aletinin kablosunu sakladım. Tableti kaldırdım, telefonu yasakladım. Bu zamana kadar yasakladım ve her şey çok güzel oldu. Ya da yasakladım, hayat güllük gülistanlık oldu. Yasakladım ve çocuğum bunu anlayışla karşıladı diyen ebeveynle hiç karşılaşmadım. Aksine ekranların, internetin, telefonların yasaklandığı çocukların ebeveynlerine misliyle karşılık verdiğine, daha büyük çatışmalar içine girdiklerine, aralarının bozulduğuna çokça şahit oldum. Ve ebeveynler de benzer şey yaşadıklarını söylediler. Dolayısıyla yasaklamak bir çözüm değil sevgili velilerim. Ama sınırlandırmak çok doğru bir çözüm. Yani içerikle sınırlandırmak, içeriğin yaşıyla sınırlandırmak, süreyle sınırlandırmak, günle sınırlandırmak, bunlar doğru çözümler ve akılcı çözümler. O nedenle yasaklamak yerine sınırlandırmak diyorum. Ve her zaman daha çok işe yarar diyorum efendim. Ve çocuğunuzun daha sağlıklı bir teknoloji kullanım konusunda size daha çok destek olur diyorum efendim. Çünkü yasak olan her şey her zaman daha ilgi çekicidir ve daha çok cezbeder ve daha çok ekranı istemesine neden olabilir. Ekranı yasaklamadığımız ama sınırlandırdığımız güzel günler dilerim.